Yanımda kim var? Evet, kim var tekrar?
Ahmet var arkadaşlar.
Evet, yanımda tekrar Ahmet var.
Ama arkadaşlar bugün futbol oynamıyoruz.
Evet, bugün futbol oynamıyoruz. Bu sefer Piggy oynuyoruz.
O video yarın gelir. Evet arkadaşlar, Piggy Part 1'e hoş geldiniz.
Part 1 demiyor. Normal Piggy şu an. Part 2 var, Part 3. Arkadaşlar ya karnaval seçin ya ev bölümü seçin.
Evi seçin, evi seçin, evi seçin.
Abi ev seçin. Karnaval da ama kolay.
Hayır. Kanama da kolay, doğru.
Şu an %50 şans var diyecektim.
Ama
Ev ev. Ev kolay.
arkadaşlar ev seçin.
Ev kolay.
Ev çok kolay. Oyuncu olsun arkadaşlar.
Bot, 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 bot.
Oyuncu, oyuncu.
Evet, bence sen de bot. Her türlü bot.
Arkadaşlar bot seçin diyorum.
Evet. Arkadaşlar abone olun ya. Emeğe saygı. Abone olun.
Arkadaşlar video hiç like atmıyorsunuz.
Like atın.
Ben bakıyorum videolara hiç like bile yapmıyorum. Ben atıyorum kendim.
Bak.
Aynen oyunu başladık.
Ne ara kapıyı açtınız? Bak. En nefret ettiğim şeylerden biri. Şu anahtar yok ya.
Aynen arkadaşlar. Ben bodruma gidiyorum arkadaşlar. Kaan aşağıda olsun.
Bodrum'da bir şey yok. Boşuna bakma.
Ha mor anahtar var arkadaşlar, mor anahtar.
Ama mor çıktı.
Mor anahtar nereye açıyor acaba? Piggy uyandı ya.
Ahmet peki turuncu nereye açıyor?
Kanka Tunç aşağıya açıyor.
En alt kat.
Evet, bodrum katı.
Geliyorum.
Kanka peki peşimde. Peki peşimde. Geldi. Gel. Aşağıya atla. Hayır. Aşağı atlamış. Kanka peki peşinde. Kanka ben görüyorum şu an bot bir de. Ya acaba kanka yeşil anahtarın nereye açıldığını buldum. Bana mor lazım. Ya mor burayı açtı. Mı? Arkadaşlar ben şu an arkadaşlar biz hepimiz şu an dışarıdayız.
Turuncu he.
Mavi anahtarın olduğu yer.
Mavi anahtarı açtınız mı?
Açmadık.
Uf, açsaydınız çark buldum.
Kanka birisi kırmızı anahtar gel. Kırmızı anahtar yukarıda. Kız gel.
Abisi öldü. Açmayı aç.
Piggy peşimde.
Ama mavi anahtar. Aşağıya aç. Bodrum katı.
Hayır Ahmet, öldüm.
Öldün mü?
Ahmet çabuk o bahçedeki yeri açın. İki tane çarkın nerede olduğunu biliyorum. Arkadaşlar kuş oldum.
Tamam.
Gaz.
Tamam kanka bir dakika.
Ahmet öldün.
Peki peşinde.
Ahmet öldün.
Ben mi?
Hı hı. Peşinde.
Ölmedim.
Bir kişi gitmesi lazım. Aa, bir kişi gitmedi. Arkadaşlar Piggy çok yavaş.
Okulda ölmüştü.
Ama anahtarı açtın mı?
Açtılar. Açtılar.
En alt kata in. Bodrum katta in.
Hayır. En alt kata indim. Peki çıktı karşıma, ölmedim Allah aşkına. Burada.
Ahmet oraya değil, daha da alt gel. Hayır, merdiven altı. Merdiven altı gel. Gir. Ahmet turuncuya gir. Turuncu yere. Diğer taraf. Gel buradan. Buradan aşağı ineceksin. Bir tane çark olacak burada. Yeşil ve kırmızı. Bak bir de sarı var anahtar.
Aynen.
Sarı anahtar da var.
Sen anahtarı bir dakika, ben biliyorum sen anahtarı nereye açtığını. Heh dur, anahtarı ben bir üst katta. Hayır.
Öldün.
Öldüm.
Hadi o kız da ölse. Gaz olsana. Arkadaşlar bu dişimdeki şey bayağı bir uzun süre kalacak.
Aynen arkadaşlar 5 dakika. Evet biz gol, ben okulda hayat oldum.
Yani dişimdeki şey arkadaşlar yani biri 2 ay, 6 ay. Yani bilmiyorum. Ama bir ay kesin var. Kesin bir ay var. Yani 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 de olabilir, bilmiyorum.
Neyi?
Ama bir ay kesin var.
Hadi oyunda bir kız kaldı.
O da nerede? Ben
Dışarıda.
bakayım ne yapıyor. İzleyici moduna geçeyim. Hı. En alt kata iniyor. Hadi Piggy tam önüne çık.
Bir erkek daha çıktı. Oyuna gelen.
Hadi ölsün biri.
Ya 3 kişi daha geldi ya.
Hayır, iki kişi geldi. Biri öldü. İki kişi, biri daha öldü.
Beyaz anahtarı. Beyaz anahtarı.
Ölmemiş. Bir daha ölecek.
Kız beyaz anahtarı buldu.
Güzel. Ahmet daha tahtayla şifre lazım onlara.
Bakayım. Aynen.
Adam öldü ki.
Anahtarı aç. Öl lütfen öl lütfen öl. Öl hadi ya.
Bir de İngiliz anahtarını aldı. Ne işe yarayacak?
Aslında çekiç lazım.
Arkadaşlar çekiç lazım.
Hangi karakol okuttu ama acaba şurayı? Öyle hayal birisi var.
Arkadaşlar part 1 3 dakika oyun bittiğinde bitireceğiz. Part 1. Ardından part 2 gelebilir. Belli olmaz. Arkadaşlar. Ya bunlar da akıl mı yok? 3 kişiler. Öl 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 ölün ölün arkadaşlar. Ahmet gazda olsana.
Ben gazsın zaten.
Neredesin?
Üst katta.
Piggy tekme.
Hı. Gel burada videonun kapanışını yapalım.
Burayı açmışlar.
Gel burada videonun kapanışını yapalım. Videonun kapanışını yapalım. Gel yanıma. Yok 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 yok. Burada değil. Burada. Adam var burada. Gel buradayım. Ahmet.
He.
Neredesin?
Aşağı kata indi.
Benim de aşağıdayım. Kapının oraya gel.
Geliyor.
Çıkış kapısının.
Kız şey yaptı. Şifreyi de girdi ama çekici bulursa bitiyor.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Al.
Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Aa, bitti.
Hoşçakalın. Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye.